Masa tenisi hobisini geliştirip profesyonelliğe geçmek için eğitim almaya başlayan ve katıldığı ilk şampiyonada Türkiye üçüncüsü olmayı başaran bedensel engelli sporcu Sadettin Yaman, uluslararası turnuvalarda ay yıldızlı bayrağı dalgalandırmak istiyor. Edirne'de yaşayan Trakya Üniversitesi Kırkpınar Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Bölümü son sınıf öğrencisi yirmi iki yaşındaki Sadettin, hedeflerine ulaşmak için azimle çalışıyor. Elleri ve ayaklarında doğuştan bedensel engeli bulunan Sadettin, bandajla sol eline sabitlediği raketiyle masa tenisi oynuyor. Edirne Spor Salonu'nda antrenörü Alaaddin Teymur eşliğinde yaklaşık bir yıldır antrenman yapan engelli sporcu, yıl içinde katıldığı Bedensel Engelliler Türkiye Şampiyonası'nda çiftlerde üçüncü olmayı başardı.
Geçen sene Türkiye Şampiyonası'na katıldım. Yani kısa bir sekiz aylık, yedi aylık bir çalışma sürecinde bu başarıyı yakaladık. Masa tenisiyle yaklaşık dördüncü beşinci sınıfta bizim oturduğumuz yere çok yakın bir vakıf vardı. Oranın orada bir böyle hobi amaçlı bir oda vardı. O hobi amaçlı odada böyle biraz karambole bir şekilde oradaki abilerden öğrenerek o şekilde başladım. Hobi amaçlı lisede böyle beden eğitim derslerinde devam ettim. Bir şekilde profesyonel bir eğitim vesaire almadık ama buraya gelince dördüncü sınıfta pandemiden sonra tekrar buraya gelince üçüncü sınıfta devam ettik. Burada bir üniversitedeki hocamın vesilesiyle işte ben oynamak istiyorum gibi bir konuşma yapmıştım ona burada. O da buradaki Murat Müdür, şube müdürüne yönlendirmişti. O da Alaaddin hocamıza yönlendirdi. Ondan sonra burada eğitim almaya başladık. Ellerimde de var, ayaklarımda da var. İkisi de doğuştan. yüzde seksen dört daha önceden engelli raporum vardı. iki bin on dokuzda güncellendi, yüzde seksen üçe düştü. Ee, tamamen bedensel, e, herhangi bir problem yaşatmıyor bana. Kendi hayatımı kendim geçindiriyorum. Burada zaten e, birlikte yaşadığım bir arkadaşım var. Onunla birlikteyim, ailemden ayrı. Ama dışarıdaki insanlarda dediğiniz gibi bir algı var kesinlikle. Hala var, bu algıyı yıkmaya çalışıyoruz aslında biz engelliler olarak ama yani yapabildiğimizin maksimumunu yapmaya çalışıyoruz. Yaptığımız spor şu an olimpiyatlarda hala devam ediyor. Hala ülkemizde bu şekilde derece alan sporcular var. Biraz farkındalığı göz önüne çıkarmaya başladık sosyal medya sayesinde de. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani bu işe başlarken zaten antrenör, antrenörlüğümle de ilk başta konuştuğum zaman yani ben e, inşallah milliliğe devam etmek istiyordum. E, burada bir, bir sonraki şampiyonada artık bilmiyorum. Hani belki kampa çağrılırız bir derece alıp yine. E, hedefimde ön, yani ön aşamada bir millilik var. Daha sonrasında tabii Avrupa Şampiyonası ya da olimpiyat, bunlar zaman gerektirecek, çalışma gerektirecek şeyler. E, şu an yakın zamanda yine mezun olup e, yine işimi yapıp dışarıdan formasyonumu alıp daha sonra beden eğitimi öğretmenliği yapmak istiyorum.
Bu şekilde hayatımı devam ettirmek istiyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ee, Saadettin kardeşimizle bir senedir tanışıyoruz. Kendisiyle bu süreçte e, güzel çalışmalar yaptık, birebir çalışmalar yaptık. Ondan sonra e, tekniğini düzeltmeye çalıştık. Çünkü kendi daha önce e, sizinle konuştuğu zaman biraz daha böyle karambole öğrendiğini söylemişti. Bu karambole olan kara düzeni biz ne yaptık? Yıktık ve düzgün bir eğitimle onu kısa sürede daha iyi bir seviyeye getirdik. Ve altı yedi aylık bir çalışma sonucunda Türkiye Şampiyonası'nda çiftlerde Türkiye üçüncülüğü elde ettik ve bu bizim için gerçekten güzel bir ilkti. Elbette gelecek vaat ediyor kendisi. Neden? Çünkü müsabakaya gidip gördüğümüz arkadaşlar, onun klasmanında olan arkadaşlar oyun olarak Saadettin'e, Saadettin'le eşdeğer vardı. Biraz daha iyi olanlar da vardı. Ama Saadettin'in sadece yedi aylık gelişimini göz önünde bulundurunca Saadettin'in onlardan daha ileriye gitmemesi için hiçbir neden yok.